Hayır, onu yapma.
Piyasalar düşüyor. Bugün seksen dörtten kapandı.
Hisselerin durumu iyi değil. Hı.
Dünya piyasalarında genel bir düşüş yaşandı.
Ben bir şey diyene kadar bir şey alma. Evet, tamam.
Gördüğünüz gibi burada yüzde altılık bir düşüş var.
Bu çok kötü oldu.
Amerikan piyasaları ve bu nedenle Asya piyasalarında sıkıntı yaşanabilir.
Ne yapsam, ne yapıp bu düğünü durduracağımı hiç bilmiyorum.
Diğer piyasalara gelince, burada da genel bir düşüş trendi var.
Merak etme, tam önümde. Ben bakarım.
Diğer piyasalara bakıldığında ise petrol fiyatlarının son durumu ay sonunda belli olacak ve ona göre borsa son halini alacak.
İşte. Ne oluyor? Niye kapattın? Bu çok önemli.
Bu evliliği durdurmak daha önemli. Ben burada ne, ne kadar gerginim ama sen onu bırakıp da bu düğünden kurtulmama yardım et.
Affedersin Bayan Thapki Bihaan Pandey. Beni buraya kim getirdi? Sen. Bu düğünü kim düzenledi? Senin kayınvaliden. Öyleyse bu sorun kimin? Senin. Benim değil. Öyleyse bunu kim çözecek? Sen. Sadece sen. Şimdi kumandayı ver.
Ama bu sizin de probleminiz Bay Aryan Khanna. Ben tek mi evleneceğim? Ben seninle evleneceğim. Bundan kaçamazsın.
Bana kumandayı ver dedim.
Benden bu kumandayı alamazsın.
Kumandayı ver.
Hayır Bay Khanna, ben çok gerildim ama sen...
Bak şu kumandayı ver diyorum.
Hayır vermem.
Bak benim için çok önemli. Thapki, ben seninle evlendiğim için çok şanslıyım. Seni seviyorum Thapki.
Sen...
Şş.
Ben de seni çok seviyorum Bihaan. Beni bir daha sakın bırakıp gitme.
Sen öyle sessiz sessiz gizlice bizi mi dinliyordun?
Ben neden gizlice bir şey yapayım ki? <laughs> Buraya ikinize düğün hazırlıklarıyla ilgili bir şeyler sormak için gelmiştim. Ama tam ben kapıyı çalmak üzereyken o birden kapıyı açınca ben de öyle içeri düştüm işte. Bir anda oğlu verdi işte. <laughs> Neye uğradığımı şaşırdım.
Sen yine şükret ki düştüğün yer içerisiydi. Bir daha böyle bir şey yaparsan düştüğünde dışarıda olabilirsin.
Ee, ama böyle sinirlenmene gerek yok ki. Öyle istiyorsanız ben giderim.
Lütfen.
Tamam, gideyim ben.
Bunları düğünleriyle ilgili konuşurken dinlemeye gelmiştim. Ama planım ters tepti. Neyse, bunun peşini bırakmam. Her şeyi ortaya çıkaracağım ben.
Çok teşekkür ederim Aryan. Az önce sayende kurtulduk. Yoksa sen öyle söyleyince bir an düşünmüştüm ki...
Ne düşündün? Benim seni gerçekten sevdiğimi mi?
Hayır, ben düşündüm ki...
Seninle gerçekten evleneceğimi mi?
Lütfen bir saniye susabilir misin? O, o, o anlamda söylemedim.
Hanımefendi, seviyenizi unutmayın. Tamam mı? Yani bundan sonra düşünerek konuşun. Yoksa söylemek istediğiniz şey istemeden yok yere yanlış anlaşılabilir.
Ancak kötü düşünceli biri söylenenleri yanlış anlar. İşte bu yüzden aklınızı iyi şeyler için kullanın Bay Khanna. Ve şimdi bu düğünü nasıl durduracağımızı düşünün.